Her şey sevgiyle başlar, akıl ile gelişir. Hoş geldiniz fikir severler. Daha önce tanıtımını yapmaya çalıştığım bir fikir üzerinde e, çalışma yapacağız şimdi. Kare sayıları adını verdiğimiz bir oyun. E, bir çocukluk arkadaşım e, aşağı yukarı yirmi yıl önce falan tarif etmişti bana bunu. Bunu artık Android sistemler geliştiği için, akıllı telefon ve tablet sistemleri geliştiği için Android oyun şeklinde düşünebileceğimiz ve kendimizce e, bu şekilde beşe beşlik bir kare şeklinde çizip kendimizce e, de test edebileceğimiz bir zeka ve strateji oyunu ya da bulmacası şeklinde düşünebiliriz bunu. Şimdi bu oyunda e, yirmi beş tane kare var. Gerçi bunun bir de e, on onluk yüzlük sistem var. Fakat onun tanıtımını daha sonra e, geçmeyi düşünüyorum. Tabi de bunu level şeklinde nasıl yapabiliriz? Ben bunu daha sonra e, hazırlayacağım videolarda size tarif edeceğim. Bu beşe beşlik kare içerisinde yirmi beş tane kare var ve bunları e, sayma sistemi üzerine ama belli bir format şeklinde. E, birden yirmi beşe kadar sayılarımızı sıralayacağız. Bir de e, burada herhangi bir kareden başlayabiliriz. Mesela bir, herhangi bir kareye bir diye sayı verebiliriz. Ben buradaki kareyi seçtim ve buraya bir diye yazdım. Şimdi bu bir diye yazdığım karede çapraz ya da dikine sağa sola e, gidebilirim bir sonraki kareye. Yalnız çapraz gideceksem bir kare atlayacağım. Yatayına ya da dikeyine gidersem iki kare atlayacağım. Şimdi burada iki kare atlayabileceğim yatayına hareket sadece burası var ve burası. Eğer çapraz gitmek istersem bu kare, yani bir kare atladım bu kare ya da bu kare şeklinde düşünüyoruz. Ama ben bundan bu üç karenin bir tanesine iki numara verebileceğim. ikiyi buraya yazdım. iki. Şimdi ben buradan sonra üçü nereye yazacağım? Bu sefer çapraz gitmeyi tercih etmem lazım. Zaten başka da yok. Ya burası ya da burası. üçü bu şekilde numaralandırdım. Üçüncü kareyi. Ve bu şekilde devam ederken mesela dikine hareket de edebilirim. iki kare atlayıp buradaki kareyi görüyorum. iki kare atladığım zaman üçten bu kareyi görüyorum. Çapraz geçtiğim zaman da bu kareyi görüyorum. Ya bu kare ya bu kare.
Şimdi bizim, ben bu kareyi tercih ettim. Bizim programcı arkadaş da bu e, yazılabilir, tercih edilebilir, numaralandırılabilir kareyi renklendirerek o kareyi parmaklamak, basmak, o, o kareyi seçmek üzerine şeklinde değerlendirip o programı o şekilde de yazabilir arkadaşım mesela. Ee, buradan çapraz gidiş yapılabiliyor. Ya burası çapraz giderken bir kare atladım beş ya da burası. Ya daha önce yazılmış karelerin üzerinden de atlayabiliyoruz. Ben burayı tercih ettim. Buradan iki yere gidiş yapılabilir. Ya burası iki kare atlıyorum yatayına gidersem, dikine gidersem iki kare atlıyorum burası. İşte iki tercihim söz konusu. altı. Bu altıdan da çaprazlamasına ya da dik, dikine gidersem şuradaki sadece şu iki kareye e, numaralandırma yapabilirim. yediyi buraya yazdım. sekizi nereye yazıyorum? sekizi bu köşe ya da bu köşeye yazabilirim. Sadece çapraz ya da buradaki bir köşe var. Burada üç tane köşeye yazabilirim. Ben e, buradaki sekiz diye buraya numara ver, veriyorum. Bundan sonra dikine gidebiliyoruz. Çapraz gidemiyoruz bu kareden. Dikine gidersek ilk kare atladık buraya. Dik, yatayına gidersek buraya, dikine gidersek bu kare söz konusu. Numara dokuzu da buraya yazdım. Onu nereye yazabiliyorum? Bu kareyi on diye numaralandırabiliyorum şartı koyduğumuz şartlara göre. Ya da dokuzdan buraya şu iki kare. Ben bu ikisinden bir tanesini tercih ediyorum ve programcı arkadaşım eğer yaptıysa bu oyunu, bu kareyi, bu iki tane renklen kare, bu kareye bastım ve on diye buraya numaralama çıkıyor şeklinde düşünülebilir. Ee, mesela dikine gidelim. Biraz dolduralım etrafımızı. Kenarlardan başlayıp merkeze doğru gitmek güzel bir strateji oluşturur. on bir. Az önce bahsettiğim üzerine iki kare atladım dikine gittiğim için. Ve buradan da çapraz gitmeyi tercih ediyorum. Zaten başka yok. Diğer çaprazda, sağ çaprazdaki dolu, sol çaprazdaki müsait. on iki. on üç diyeceğim zaman sadece burası müsait. on üç. on dört. Buradan çapraz gitmeyi tercih ettim. Buradan sadece dikine gidebiliyorum zaten. Yukarıya iki kare atlayabiliyorum. on beş.
on beşten sonra burada on altı, buradaki çaprazlama gidiyorum. Ondan sonra şurada da pek bir varlık gösteremedik. on yedi diye yazıyorum ama bu numaraları yaparken bir sonraki hamlede tıkanacak mıyım, önüm açılacak mı falan, bunların değerlendirmesini ve stratejisini oluşturmamız lazım. Zaten zeka kısmı burada devreye giriyor. Bir öngörü yapabilmemiz lazım bu elimizdeki şarta göre. on sekiz, on dokuz, buradan bu şekilde yirmi diyeceğim. Hoppala, yirmi diyemedik. yirmi de burada tıkandık. Tamam, bizim puanımız on dokuz puan. Bir de ben ne kadar süre içerisinde on dokuza ulaştım? Bakıyorum aşağı yukarı dört dakika otuz saniye. Bu da benim on dokuz puana ne kadar süre içerisinde ulaştığımı gösteriyor. Ee, bu sıralaması da işte uluslararası bir oyun olur Android sistemle düşünürsek. on dokuz puana ne kadar süre içerisinde ulaşıldı? on dokuz puana ulaşan, en çabuk ulaşan kaçıncı kişiyim şeklinde, e, bu şekilde de sıralama yapılabilir. Şimdi ben burada size tarif etmek için, e, bu şekilde bir başlangıç yapıp bu şekilde gösterdim. Yalnız bu oyun stratejisini kurmak istiyorsak şu şekilde bir strateji yapabiliriz. Ben şu şekilde oynuyorum. bir, iki, üç, dört diye şöyle bir kare oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi aralarında ikişer kare atlanmış durumda. Çapraza giderken bir kare atlıyoruz. beş, altı, dikine geldim. iki kare atladım. yedi, çapraz atladığım için bir kare. sekiz, dokuz, hop, on. Gördüğünüz gibi etraftan gitmeye çalışıyorum ve dikine ve yatayına hatlara dengeli şekilde sayıları at, at, dağıtmaya çalışıyorum. on bir, on iki dedik. on iki. Ee, burada gidebileceğiniz bir yer var. on üç burası. Bundan sonra on dört nereye? Buraya da yazabiliriz. Buraya da yazabiliriz. Ee, bu hatta biraz az yazmışız. on dört diye buraya yazdık. Buradan ise buraya geçiş yapabiliriz. Aşağı geçiş yapabiliriz. on beş diye yazalım aşağı. Ama gelecekte buranın tek kalması biraz sıkıntı doğurabilir. on altı ve on yedi. Gördüğünüz gibi daha önce yazılmış sayıların üzerinde de gidebiliyoruz. on yedi dedik ve Tıkandık. on altıdan sonra on yediyi burada demeyeyim o zaman. Ve bundan on yedi puan aldım ben. Tamam. Kabul ediyorum, on yedi puan oldukça düşük. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört puan dedim. İşte bu şekilde ben bunu da bu önce öngörecektim ki on yediyi burada yapmayalım. Bunu yirmi beş karenin de bu şartlar altında yirmi beşini de tamamlamanın bir yolu var. Ben bunu daha önce yapabiliyordum. Aşağı yukarı on yıl kadar önce bu yöntemi bulmuştum fakat unuttum. İnşallah siz de bir gün bulursunuz ve bu oyuna desteklerinizi bekliyorum. Ben şimdi buradan aslında on yedi puan aldım ama e, videoyu baştan sona izlemeyenlerin kafası karışmasın. Dolayısıyla ben yirmi puan e, örnek veriyorum üç dakika yirmi iki saniye de yirmi puana ulaştım. Eğer benden daha kısa sürede bu üç dakikaya ulaşan varsa o tabii ki benim daha ön sırama geçecektir. Bunu kendi kendinize de oynayabilirsiniz bu şekilde beşe beşlik kare şeklinde. Ve eğer bir programcı arkadaşım bunu programa dökerse çok da memnun olurum ve uluslararası camiada en azından bir Türk oyununu da Android dünyasına ve diğer işletim sistemi dünyasına da karıştır, kazandırmış oluruz. Hepinize teşekkür ederim.